Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika Miray. Evet. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim bahçemiz artık bahçe değil. Size hemen göstermek istiyorum. Bakın yağmur yağdı. Bahçemiz çok ıslak. Dıdıdıdım. Dıdıdıdım. Dım. <laughs> Mantar çıkmış bahçemizde. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim.
Şuna bakar mısınız?
Ben geldim.
Hoş geldin. Bana bir tane çubuk bulur musun? Şu çubuğu var.
Buldum.
Şu, şu çubuğu. Şu, şu, şunu.
Puçu çu puçu puçu.
Arkadaşlar öldürmem gerekiyor bunları. Öldürürler bizi yoksa. Vay canına. Sen bir vay canına desene.
Vay canına.
Niye bu kadar parlak çıkıyor anlamadım.
Hani yelpaze gibi altı.
Vay. Ben de şey diyordum, uçak diyordum ya. Şunu eline alsana.
Gerçekten mi?
Ya şey ne olacak?
Ee, bir şey başka şunu başka bir şeyle alayım bari. Bak şunları böleyim.
Pöl.
Bölünmüyor. Çabuk değilmiş.
Ay şu miniyi de yaşatmamam gerekiyor. Vay. Ay bu daha açılmamış. Al onu.
Aa, çok değişik şöyle yelpaze gibi.
Bakayım. Aa parçaladım.
<laughs> Elime değdi.
Aa.
Ya zehirliyse?
Gerçekten mi? Bilmiyorum.
Bence zehirli bu.
Bakın parça pinçik ettik. Başka var mı? Hemen bir tarayalım. Arkadaşlar görüşmek üzere.